Onunla görüştüğümde yirmi metre arayla üç farklı sanatçı canlı gösteri yapıyordu mesela sokakta. İşte biri keman çalıyor, biri şarkı söylüyor, biri canlı manken yapıyor vesaire.
Hı hı.
E, burada parklarda e, okuma provaları yapan gruplara rastlıyorsunuz. Yani hava güzel olduğu zaman dışarıda prova yapabiliriz. E, hava bozuk olduğu zaman birinin evinde prova yapabiliriz. Ta ki oyun oturdu artık, sahne çalışmalarına geldik. Bize bir beş altı provalık bir şey lazım. O zaman bu community house'ları kiralıyorsunuz. Birçok derneğin konserleri ve gösterileri var. Şu anda her taraf açıldı. yirmi bir e, Temmuz gibi de e, club'lar açılacak.
Hı hı.
Şu anda pub'lar açıldı ama club'lar kapalı.
Hı hı.
Bazı club'lar pub ruhsatıyla açık olduğu için açıklar. Ama club ruhsatlı olan club'lar kapalı. İlginçtir. Aynı işi yapıyorlar ama ruhsatları farklı.
Evet.
Yasal durum. Onlar da açıldıktan sonra e, birçok burada e, gerçekten sanat seven e, beyaz yakalı Türklerden de e, bu club, bar ve restoran işine girmiş olanlar da var. Onlarda da sahne alma imkanın var. E, kültür merkezlerinde diğer derneklerin üyelerine biletlerini satıp seyirci getirme usulüyle yapabilirsin. E, bir de İngiltere'nin Sanat Komisyonu var, Arts Council diye. Bütün İngiltere'ye bakan. Hani Kültür İşleri Daire Başkanlığı gibi düşünün.
Hı hı. Evet.
Oraya projeni sunuyorsunuz. O da diyor ki projenizi bir görelim bakalım neler yaptınız. Ee, siz diyorsunuz ki biz yeni bir ekibiz. Ben profesyonel ama benim ekibim amatör oyunculardan oluşuyor. O zaman sizin ekibinde profesyonel olmadığı için ben görmediğim bir şeye para veremem.
Hı hı.
Siz bir oyun çıkartın bakalım diyor. Bu oyunu çıkartıyorsunuz. Oyunu çıkarttıktan sonra evet desteklenebilir, ilerlenebilir bir proje diyor. Ve bu proje böyle olduğu için de e, sizi bir dahaki seneki yardım listesine koyuyor. Ve siz bir dahaki sene bir oyun e, listelerken sene başında size şey çıkartıyor. E, liste diyor ki şu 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 dallarda e, fundingler verilecektir. Siz hemen başvuruyorsunuz.
Hı hı.
Diyorsunuz ki ben geçen sene yapmıştım şunu. İşte şimdi bunu yapacağız, projemiz bu deyip başvuruyorsunuz. Ekibinizin izlemiş olduğu oyunun C D'si onların elinde olduğu için evet bu ekip işte Farangiz Tiyatro hakikaten bir şeyler yapmış. Bu arada Dostlar Sanat Tiyatrosu adıyla bir tiyatro kurduk burada.
Hı hı.
E, bir dernek çatısı altında. E, fakat teknik sebeplerden dolayı dernekle yollarımızı ayırmak durumunda kaldık. E, Dostlar Sanat Tiyatrosu ismi de e, Genco Erkal'ın Dostlar Tiyatrosu'ndan atıfla bizim de Dostlar Sanat Tiyatrosu olarak uzatalım dedik, D S T olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ki o da Ankara Sanat Tiyatrosu'nda e, yıllar önce vazife yapmıştı Genco Üstad. E, severim ben Sanat Tiyatrosu ismini. Ve dostuz hepimiz zaten. Dostlar Sanat Tiyatrosu tekrar aktif olabilir.
Evet.
Limited şirketin altında yapacağız.
Maalesef lafınızı keseceğim. Pardon da e, çok özür dilerim lafınızı kestim ama Ankara Sanat Tiyatrosu da maalesef e, yani çok köklü bir tiyatro ama o da salgından çok olumsuz etkilenen ve yaşamı şu anda tehlikede olan tiyatrolarımızdan bir tanesi maalesef.
Estağfurullah. Kapattı. Evet, e, kapanacaktı zaten. En son öyle bir haber vardı.
Hı hı.
Kapanmasın, yardım edelim diye ama ilginç bir şey var. Geçen hafta burada canlı yayında İngiltere'nin köklü tiyatrosu National Theatre Canlı yayında perdelerimizi açtık, oyunumuzu sahneye koyacağız. Ancak paramız yok, yardım alamadık. Lütfen yardım diye canlı yayında iki bin beş yüz pound bulamazsak oyun koyamayacağız sahneye diye bir canlı yayında yardım kampanyası açtı.
Hı hı.
Maalesef üç saatte toplanan para, ben üç saat yayında aşağı yukarı ara ara baktım. üç saatin sonra toplanan para daha beş yüz elli pound falandı.
Hı hı.
Yani National Theatre bile bu paraları alamazken burada e, farklı yapılan tiyatrolar da var. Mesela tiyatroyu biletsiz yapıyorlar.
Hı hı.
İnsanlar izliyor. Çıkarken orada bir tip box, bahşiş kutusu gibi bir kutu var. İnsanlar beğendiği ölçüde para atıyor, çıkıyor. Kimi bir pound atıyor, kimi beş pound, kimi on pound. Oyun sonrası gelip bu kutuyu alıp, yani burada sanat her yerde, yapmanın bir sürü yolu var. Ama bazen köklü tiyatrolar sokakta keman çalan insandan daha az parayla seansını kapatmış olabiliyor. O yüzden e, bu işi yapmak için İngiltere'de tiyatro yaptım, işte İngiltere sanatın beşiği doğru. Ama hakikaten her tiyatro yapan insanın, mesela Brighton denen bir yer var.
Hı hı.
Brighton'da Komedya diye bir yer var. Komedya büyük bir restoran. İçinde e, Şevket Çoruh'un Baba Tiyatrosu'na benzeyen büyük bir devasa opera sahnesi yapmışlar.
Hı hı.
İnsanlar yemek yerken oyun izliyorlar. Yemeklerine bir ikişer pound ekleniyor. Oyun başı ekstra bir ücret işte masaya, hani canlı müzik yapılan yerde masaya bir çerez tabağı konup da oraya on lira yazılır ya Türkiye'de.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Öyle bir şey yapılıyor. Ee, o adamlar da hem komedyada sahnede sanat yapılırken hem de o sanat ayakta kalması için bir restoran hizmeti verip bir yandan gelir elde ediyorlar.
Hı hı.
Arcola Tiyatro var burada. Türklerin meşhur tiyatrosu. dört beş katlı. Ee, Türkiye'de İstanbul Şehir Tiyatro Genel Sanat Yönetmeni Mehmet Ergen'in e, ortaklarından biri olduğu ve onun ilk kurduğu, Cengiz Bozkurt'la kurduğu bir tiyatro. Ki yönetimini Türkiye'ye gidince Cengiz Bozkurt'a bıraktı. Kendisi de İstanbul e, Kağıthane'deki e, yanılmıyorsam Talimhane Tiyatrosu olacak. Oranın da sahibi Mehmet Ergen ve Zorlu Performans Sanat Merkezi'nde de oyunlar koyuyor sahneye İstanbul'da.
Hı hı.
O da mesela Arkola Kafe'de buluşalım diyorlar. İşte yüz elli iki yüz masalık devasa bir kafesi var. O kafenin geliri tiyatro ayakta tutuyor. Yani bir şeyler olacak ki sanat devam etsin. Yani biz de burada farklı mesleklerde, özgür mesleklerde yürüyelim ki bir yandan da yaptığımız tiyatroyu finanse edelim diye uğraşıyoruz. Yoksa sadece tiyatro gelirim de. Mesela üç ay önce buraya bir kız gelmiş, Ankara Anlaşmalı. E, tiyatrocu, konservatuvar mezunu. Adını hiç duymadım. Türkiye'de bir projede yer alıp almadığını bilmiyorum. Ama hemen gelir gelmez beş arkadaş e, bilmem ne sanat merkezi diye bir şey kurmuşlar. Online'da reklam yapmışlar. Şu anda işte elli öğrencileri var. Zoom üzerinden dersler veriyorlar. Ben de tiyatro derslerimin çoğunu Zoom üzerinden veriyorum zaten. Henüz yüz yüze e, olmuyor.
Hı hı.
Mesela bir sürü Türk öğrenciye e, burada bir avantajım var. İşte voice over'lık, seslendirme sanatçılığı yaptığım için.
Hı hı.
Türkçe dersleri, oğlum da katıldı bu arada, Ata Çiçek. Hoş geldin oğlum yayınımıza şu anda.
Hoş geldin.
E, işte senin için buralardayız oğlum. Bak neler yapıyoruz.
Hı hı.
E, mesela bir sürü Türk öğrenciye, e, Türk gelişmişine ve e, burada uzun yıllar yaşayıp da Türkçesini bayağı kaybetmiş, aksan kalan insanlarda doğru Türkçe konuşmak isteyenlere doğru Türkçe ve diksiyon dersleri vermeye başladım. Bu da bir gelir kapısı oldu.
Hı hı.
E, tiyatromuzu buradan da finanse edebiliyoruz vesaire. Bu şekilde ayakta kalmaya çalışıyorum. Ama siz de burada olsanız daha çok işler yaparız. Sizi de bekliyorum.
Davet mi ediyorsunuz?
Ya şimdi İngiltere'nin şöyle bir durumu var. Mesela Ankara Antlaşması bitti yılbaşı itibariyle. Buraya gelmek isteyen, bizi izleyen gençlere de bir fikir olsun.
Hı hı.
Ee, Kanada sistemi gibi bir sistem getirdiler. Gov U K resmi internet sitesi, İngiltere'nin hükümet sitesi.
Hı hı.
E, G O V, Gov U K diye yazıyor.
Hı hı.
Oraya girip e, bir forum var. Göçmenlik başvuru formu. Oradaki soruların karşısındaki cevaplarınıza göre puanlarınız var. Toplam puanınız yetmişin üzerindeyse e, gelebilirliğiniz artıyor ve sizi e, bu sefer Ankara Antlaşması işte beş yıl şu işi yapacaksın, ondan sonra süresi alıp şirketi kapatıp çalışma iznine sahip olabilirsin diye bir olay yok ortada. Tamamen şöyle bir şey oluyor. E, direkt size evet buyurun gelin e, oturun diyor ama kaç yıllık veriyorlar o sistemi bilmiyorum. Ama oradan başvurup gelinebiliyor. Artık e, gelmenin daha kolay olduğu söyleniyor. Çünkü bu sefer artık okumuş, kültürlü, zamanında şu veya bu siyasi sebeple gelen insanlardan ziyade ki Ankara Antlaşması son üç yılda gelen e, malum on beş Temmuz FETÖ olaylarının haricindeki FETÖ'cüleri saymazsak ki onların da beyaz ve mavi yakalısı çok var burada ve burada kurulmuş onlara ait televizyon ve radyo kanalları var.
Hı hı.
Onlar da burada farklı yayınlar yapıyorlar.
Evet. Evet. <clears throat> Maalesef.
Sizin bir de siyasi yanınız var. Bunların hepsini biliyorsunuzdur zaten.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu insanlarla burada, bu arada dışarıdan bir ses geliyor. Size ulaşıyor mu yayına bilmiyorum.
Yok, hayır. Hayır.
Güzel. Kötü bir motor çalışıyor bir yerlerde ama neyse, e, İngiltere'de şu anda bu şekilde gelmek daha kolaylaştı. E, bana gelecekse artık kaliteli insanlar gelsin, düzgün insanlar istiyorum diyor ki İngiltere önümüzdeki dört yıl içerisinde altmış bin elektrikçiye ihtiyacı var. Şu anda İngiltere iki hafta önce kabul ettiği yasayla insansız araçların yola çıkmasına izin veren ilk ülke oldu dünyada.
Hı hı. <clears throat> Evet.
Ee, insansız araç yazılımı hızla yapılıyor. Yollara sensörler döşeniyor. Ee, solar sistemler hızlanıyor. Artık güneş enerjileri gölgeli havada bile elektrik toplayabildiği için buna yöneldiler.
Hı hı.
Ee, el becerisi olan insanlar burada çok tutuluyor. Ee, ben tiyatronun burada artısını görüyorum. Ee, çünkü yaklaşık yirmi yıldır kendi dekorlarımızı kendimiz yapmayı öğrendiğimiz için amatör ruhla başladık bu işlere çünkü.
Hı hı.
Ben alaylıyım. Ama bir konservatuvardan geri kalmamak için de toplamda e, teşekkür ediyorum Gökçe, sağ olasın. İyi yayınlar dilemiş bize. E, bu arada yaklaşık e, toplamda baktığım zaman altı ile sekiz yıl arasında on sekiz farklı hocadan çok farklı eğitim sistemleri gördük.
Sağ olsun.
İngiltere'de dilim henüz tam gelişmediği için devletin farklı projelerine e, değinemiyorum. Mesela burada sanatın olmadığı muhitlerde bir sanat merkezi açmaya çalıştığınız zaman devletin bunu finanse ettiği söyleniyor.
Hı hı.
E, bununla ilgili bir teklif geldi bana ama bir sürü kağıda imza atman gerekiyor dediler. Ben orada korktum. Çünkü geçmişte İngiltere'ye ilk ayak basma üç sene önce büyük bir darbe aldım burada. Yaklaşık bir yüz bin pound'a yakın bir e, dolandırılmayla maruz kaldım. Türkiye'de bundan dolayı bir e, büyük bir hasara uğradım. Bir geçmişim var ama e, öldürmeyen şey güçlendirir diye bir laf vardır ya. Biz burada güçlendik ve dolayısıyla şu an bulunduğum kasaba, şehir daha doğrusu Reading şehrindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Reading'in bir avantajı var. Reading'e çok yakın e, Berkshire bölgesi burası. Berkshire bölgesinde film stüdyoları var. Ve bunlar yarı Hollywood deniyordu.
Hı hı.
Şimdi Berkshire bölgesinde büyük bir e, stüdyo inşaatları pandemide yarı yarıya yavaşladı. Şimdi hızlandırmışlar tekrar inşaatları. Hollywood'un iki katı büyüklükte film stüdyoları kuruluyor buraya. Bir. İkincisi İngiltere'nin Silikon Vadisi Reading'de oldu şu anda.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi, iyi bir bölgedeyim. Londra'ya yakın yirmi beş dakika mesafedeyim. Bir trenle yirmi beş dakika sonra Londra'dayım. Arabayla gitsem elli beş dakika sürüyor. Trenle yirmi beş dakikada gidiyorum. İlginç.
Evet.
Ee, ama yine de ulaşım giderleri çok pahalı olduğu için İngiltere'nin en pahalı şeyi e, ulaşım ve e, konaklama. Gıda çok ucuz. Alım gücü çok yüksek. E, araç fiyatları gene öyle düşük fiyatlarda ve insanlar dolayısıyla yol parası vereceğim, araba alırım yani. beş yüz pound'a ayağınızı yerden kesecek on iki on üç yaşında bir araba alıyorsunuz.
Hı hı.
E, ondan sonra burada rahat rahat geziyorsunuz gibi bir şey var ortada. Yani insanlar iki hafta çalışıp bir araba alabiliyor burada. Türkiye şartlarıyla kıyaslamıyorum bile yani.
Yani.
E, bu anlamda sanat yapacaksak, farklı bir iş yapacaksak İngiltere'de sanata da, e, zanaate de, el sanatlarına da e, her türlü kapı açık.
Hı hı.
Ben aynı zamanda e, Çin'i e, hocasıyım. Çin'i eğitimleri aldım üç sene boyunca. Mimar Sinan mezunu bir hocadan. Osmanlı ve İznik Çinileri yapıyorum. Ama e, hayalim burada bir tiyatro atölyesiyle beraber yani bir derneğimi kurup içinde tiyatro dersleri, Kukla Karagöz Gölge Oyunu, Londra'da oynatan bir arkadaşım var, Ada Burke, e, İngilizce oynatıyor.
Hı hı.
Yine Amerika'da e, Ahmet Hülagü var, İngilizce e, gölge oyunu yapıyor.
Hı
İngiltere'de gölge oyunları yapmak istiyorum, tiyatro yapmak istiyorum. Böyle bir projeler var ama İngiltere'nin bir güzel lafı var, seviyorum. Burada bir akış var, müdahale etme, her şey zamanlı olur. Burada öyle diyorlar. Yani bankada hesap açacaksınız, gidip açamıyorsunuz. Önce bir yirmi gün sonra randevu alıyorsunuz, gidip evrakları veriyorsunuz, banka yirmi güne sonuçlanır diyor ve kırk beş elli günde bir hesap açıyorsunuz falan.
hı.
Geçen e, Londra'da e, soyuldum, çantamı çaldılar. Pasaportum falan gitti. E, ondan sonra pasaport için başvurdum. Pasaport randevusunu iki buçuk ay sonraya verdiler.
Hı hı.
E, ondan sonra Asya soru sormuş. Oyunlarımız şu an Türkçe Asya ama e, İngilizce yapmak istiyoruz. O da e, benimle alakalı. Evet, e, Tiber arkadaşım da Türkiye Ressamlar Derneği Başkanı'nın e, oğlu ve iyi sıkı bir arkadaşımdı. Kendisi de ressam ve şairdir aynı zamanda. Tiberius Augustus ismiyle katılan kardeşim. E, severim kendisini.
Hoş geldin.
Benim yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yıllık arkadaşım. E, dolayısıyla e, onların da e, sanatlarını buraya getirmelerini de isterim. Ablam da ressam bu arada. E, yani sanatın buraya bir gelmesini istiyorum. Ama etraftaki insanların. Hakikaten burada üç yüz elli farklı e, uygarlığın türlerinden insanların dünya görüşüyle e, bir aradasınız. Ve yaptığınız sanatın illaki bir alıcısı oluyor.
Hı hı.
Yani illaki bir kabul gördüğü bir yer var. E, hatta etnik sanat yaparsan hemen destekleriz diyen gruplar da var. E, sosyalistlerin grubu var. İşte Kürtlerin grubu var.
Hı hı.
Hep beraberiz diyen e, Alevi grupları var. Biz kardeşiz diyen göçmen işçi konfederasyonları var. Onlar beraber yaparız diyorlar.
Hı hı.
Herkesin bir grubu var. Ve biz burada e, bu sanatı yapmakta ya nasıl olacak Türkiye şartlarına dediğimiz şeyleri burada olur ya bir şekilde e, diye ışığımız daha çok. Hani burada yaparız diye bir olayımız var. E, sizin de o GovUK formlarını doldurup bir an önce buraya gelip filmler, e, atölyeler vesaire hızlanıp burada işleri yürütebiliriz.
Hı. Tabii. Şimdi ben size bir şey anlatayım. Üniversitede hani aynı zamanda Almanya'da okuduğum için yurt dışı eğitim danışmanlığı yapıyordum. İşte hocam ben yurt dışına gideceğim, ne yapabilirim diye gelenler oluyordu. Bu az önce işte hani Asya'nın öğrencim olduğu, olduğunu söylemiştim. Asya'dan bir sonraki grup yine İngilizce dersine gelen. Orada öğrencilerimden iki tanesi işte ben yurt dışına gideceğim, yurt dışına gitmek istiyorum, nasıl yardımcı olursunuz diyenlerdi. Biri üniversite mezunu, master'ına devam ediyor. Diğeri ortaokul mezunuydu. O ortaokul mezunu olan öğrencim Kanada'ya gitti. Master'ına devam eden öğrencim hala burada. Hala gidemedi. O da şöyle oldu. Az önce bahsettiğiniz şey. Kendisi ortaokul mezunu olan benden İngilizce dersi alırken aynı zamanda da yine halk eğitimde kalorifer sertifikası, kalorifercilik dersi alıyordu. Ve Kanada'ya işte yetenekli göçmen olarak gitti. Yani kalorifer ustası diye Kanada'ya gitti. Öbür master'ını devam eden öğrencim hala uğraşıyor. Nereye gidebilirim, nasıl yapabilirim <laughs> diye. Diye hani
Bir berber sertifikası alsın. Berberler çok para kazanıyor bu ülkede. Üç ayda alır.
evet Kesinlikle yani zaten söylediğim şey de o hani işte atıyorum ben işletme mezunuyum, iktisatta da master yaptım diye düşündüğün zaman hani o şekilde gitmek kolay değil. Hani işte zanaat veya sanatta gitmek çok daha kolay diye ben onu zaten kendi öğrencilerime de söylüyorum ki bununla ilgili de sizinle bir program yapalım ki kendi YouTube kanalımda da zaten hani yurt dışına nasıl gidilir konulu bir e, seriye başlayacağım. Hatta o serinin ilk videosunu da sizinle yapalım. Yani Ankara Antlaşması üzerine konuşalım, İngiltere üzerine konuşalım.
Olur. Seve seve.
Şimdi siz orada oyununuzu oynarken hani ben şöyle bir şeyi merak ettim. Almanya'da örneğin Almanya'daki işte ses sanatçıları, Almanya'daki görsel sanatçıların yaşadığı bir sıkıntı vardı. Hani o da devlet politikası olarak şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani oyunlarınızı Almanca oynayın diye böyle bir zorlamaya gidiyorlardı işte. Hani Almanca oynayın diye. O da diyor ki hani ben Türk topluluğunu oynuyorum. O yüzden Türkçe işte okuyorum veya şarkı şarkımı, türkümü veya Türkçe oynuyorum diyor. O da diyor ki ya o Türkler de burada yaşıyor, onlar da Almanca öğrensinler. Almanca söyleyin illaki veya Almanca oynayın. Sizde de hani İngiltere'de de böylesi bir durum söz konusu mu? Yani size illaki İngilizce oynayın kardeşim veya işte İngilizce oynarsanız işte atıyorum beş yüz pound yardım ederiz, Türkçe oynarsanız yüz pound yardım ederiz şeklinde böyle bir pasif bir dayatma yapıyorlar mı size gibi?
Hiç öyle bir şey yok. Şöyle, tam tersi yaklaşık son e, on yıldan beri dünyada bir kavram çıktı. Alt yazılı, şey üst yazılı tiyatro diye.
Hı hı,
Her dilden tiyatro gelip o ülkenin dilinde tiyatrosunu yaparken kendi dilinde oynuyor. O ülkenin dilinde üstten yürüyen yazıyla oyunun metni akıyor. Sahne sahne. Ve Türkiye'ye böyle gelen yabancı İspanyol ve Fransız ekiplerin oyunlarını ben üst yazıyla izlemişliğim vardır İstanbul'da.
hı hı,
Operaları bile böyle izledik.
hı hı,
Hatta Türk operasını İngilizce üst yazıyla İstanbul'da e, Cemal Reşit Rey'de falan izlemişliğimiz vardır şeyde. E, Harbiye'de vesaire.
hı hı,
Dolayısıyla e, burada ya İngilizce biz oynayamıyor muyuz? Bir an önce oynayalım, İngilizlerle oynayalım diyorsa benim arkadaşlarım, biz bu oyunu Türkçe çıkardığımızda Ekim ortası gibi diyorum ya, bunu direkt İngilizce üst yazıya da çıkarıp yürüyen yazıyla da prompter'dan üstte e, oyunu böyle de koyabiliriz.
hı hı,
Sahneye İngilizlere de bunu oynayabiliriz.
hı
Çünkü zaten beden dilinde sanat bir şey ifade ettiği gibi ne yapmak istiyor ki bu? Hani bir dans videosunun müziğini kapatıp zıplayanlara bakınca saçma saçma zıplıyorlar gibi gelir. Müziği açınca aa ritim tutturmuş, şunlar iyi de bak bunlar kötü tutturamamışlar falan dersiniz. Bu da onun gibi.
hı,
Evet. Ha şimdi anlıyorum ben. Koşuyor böyle falan kızıyorsun. Evet bak I love you demiş falan üstte yazıyor mesela işte.
hı hı,
Buradan anlayacaklar bunu diye. İşte falan yapıyor oradan. Oradan e, where are you go demiş mesela. İşte yazıyor. Aa nereye gidiyorsun diyormuş mesela diyor ve oyunu algılayabiliyorlar. Dolayısıyla e, üst yazılı oyun e, dünyada popüler. Ancak bu biraz tembelliğe iter bizi. Bir an önce İngilizcemizi çözüp ki ekipteki e, belediyede tiyatro yapmış dediğim arkadaşım da e, Dilek Hocam şu an buradaysa drama hocası olarak buraya geldi ve aynı zamanda kokartlı rehberlerden. E, İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu. İngilizcesi de iyi.
Hı hı.
Hocam seve seve çeviririm oyunumuzu diyor. Yine şu an izleyicilerimiz arasında C N N Türk gönüllü muhabiri ve benim öğrencilerimden birisi Günay Mesih Hanım var şu an izleyicilerimiz arasında. Bilmiyorum hala duruyor mu? Hemen e, check ediyorum. E, gitmiş.
Bakayım ben de.
Gitmiş, şu anda yok. E, her an gelebilir.
<laughs>
E, ama İsmi Hanım burada e, bunu kontrol edip takip ettiğimi, programdan <laughs> çıktığını e, yakaladığımı söyleyin kendisine. E, peki neticede bizim bu yayını e, İ G T V'den kaydedip yayınlayacak mısınız Ali Bey?
Tabii, tabii. YouTube'a da ayrıca YouTube kanalıma da yükleyeceğim. Web Studio'ya da yükleyeceğim.
Tamam. YouTube kanalımızda tekrar e, duyuralım, yazalım, e, abone olalım.
Yaptığım canlı.
Ben oldum galiba.
Hı hı.
E, diğer arkadaşlar da olsunlar. E, izleyelim. Çünkü böyle böyle büyüyor. Bugün e, beş tane izlenen video, altı ay sonra binlerce izlenebiliyor.
Hı
Aa böyle bir şey de varmış. Mesela benim e, burada pandemi döneminde kısa dönem yaptığım bir işte e, hiç ben düşünmemiştim ama bir birisi çekip videoyu atmış.
hı.
E, hadi dedi kanalına yükle dediler bana. Ben de makara olsun diye yükledim. E, dönerle konuşuyorum. Bir dönerle konuşma videom var. Döner keserken. Döner kestim burada bir dönem. Kebapçılık yaptım. E, bu arada kebap şefiyim. İyi bir kebap dükkanı açıp işletebilirim. O konuda e, şeyim. Burada bayağı e, bir iki yıl pandemide her taraf kapalıyken e, hayatta kalmak için her işi yaparken bunları da yaptık.
Hı hı.
Ama tabii bunları yapmamız yasal olmadığı için Londra dışında uzak yerlerde, gizli e, kapaklı yerlerde e, bir gurbet eziyeti herkes çekiyor.
Hı hı.
Şu anda Almanya'da ödül almış, yine e, kulakları çınlasın. E, Yılmaz Arıkan, tiyatro kitapları yazarı ve hocamız, deneme sahnesinden deneysel tiyatro hocamız.
Hı hı.
E, Almanya'da şu an e, devletin maaş bağladığı emekli bir drama hocası, aynı zamanda bir derneğin sanat danışmanı ve orada tiyatrolar koyuyor ve her yaz gelip Türkiye'ye iki üç ay workshoplar ve stüdyo eğitimleriyle e, güzel işler yapıyor.
Hı hı.
E, beş altı ayda Türkiye'de geçiriyor. Ama bunun için e, bedel ödedim oğlum diyor bana, konuşuyoruz.
Hı hı.
E, arada arar beni, ben de onu ararım. Ya oğlum diyor, daha kaç yıl olmuş sen gideli? Toplasan diyor orada kaldığın süre daha iki yıl olmamış diyor bana mesela. Ben üç yıldır buradayım ama toplasan iki yıl olmadı. Dolayısıyla bunu yaparken e, bir beş yıldan sonra evet kendimi buldum, diline ve kültürüne adapte oldum, artık istediğimi yapabilirim ayarına geliyorsun diyor.
Hı hı.
Bu ayarı da yakalaman için e, bunların hepsini İngiltere nasıl gelinir, ne olur programında detaylı anlatırız.
Daha sonra sizin program.
Doğru. Doğru.
Oraya merakla beklesinler.
Peki, peki şöyle bir şey sorayım. Merak ettiklerimden bir tanesi örneğin.
Buyurun.
Yani kendi kişisel gözlemimle aslında hani Avrupa'da yaşadığım dönemde işte hani böyle Avrupalılarla halk düzeyinde kastediyorum. Özellikle Almanlarla Türkleri kıyasladığımda aslında çok da nasıl desem işte hani belirli böyle işte zihniyet olarak gelişmişlik olarak aslında belirli zihniyetlerde öyle çok da kötü durumda olmadığımızı fark etmiştim. Sanata ilgidir, şudur özellikle cehalettir falan. Yani şöyle ilginç bir şey söyleyeyim size. Goethe'nin adını duymamış o kadar çok Almanla tanışmıştım ki ben. Şimdi benzeri bir şey örneğin hani soruyu iki şekilde sorayım. Birincisi Türklerle İngilizlerin sanata olan ilgilerini kıyaslarsanız hangimiz daha iyiyiz? İkincisi orada da var mı? Atıyorum Shakespeare'i duymamış bir İngiliz orada da var mıdır?
Şimdi ikinci sorunuzdan başlayayım. İngiltere'nin resmi rakamı bu. iki milyon kendi İngiliz vatandaşı, saf İngiliz vatandaşı, okuma yazma bilmeyen, okula gitmemiş İngiliz vatandaşı var.
Hı hı,
Çünkü adam diyor ki yani bir de İngiltere kültüründe üniversite bitirmek gibi bir kaygı yok. Çünkü liseyi bitiriyorlar beş seneleri, sonra iki yıl koleje gidiyorlar, ondan sonra üç yıl üniversiteye gidiyorlar.
hı hı,
Liseyi bitiren bir çocuk e, o sırada G C S E sınavı diye bir sınavdan sonra A level, B level diye belgeleri var.
hı hı,
B level olursa iki yıllık, A level olursa dört yıllık istediği bir üniversiteye gidiyor. Bölüm seçmeksizin. Orada üniversite bir okuduktan sonra bölüm seçiyor. Atıyorum Cambridge'e kabul edildi. Orada okuyor işte sonra ha e, baştan oraya üniversite seçerek, bölüm seçerek gidenler de var. Neyse konuyu uzatmayayım. E, bu anlamda diyorlar ki ben liseyi bitirdim, işim hazır. Aldığım aylık para üç bin pound. Üniversite bitirsem de beş bin pound alacağım. Bana üç bin yetiyor ki zaten diyor yani. Ne gerek var?
hı hı,
O yüzden burada çok üniversite takıntısı yok. O adamlar da okuma yazma bilmeyenler de köylü ve hayvancılıkla ve çiftçilikle uğraşan insanlar. Ürünümü yetiştiriyorum ve satıyorum. Niye okuyacağım ki diyor. Yani okumaya ne ihtiyacım var diyor. Bir. Ama o insanlar bile festivallerine ve sanatına ve kültürüne ve pub kültürüne, sohbetine inanılmaz samimiler ve çok kolay diyalog kurup samimi olabiliyorsunuz. Yani e, herhangi birisi diyaloğa girip kadın erkek cinsiyet ayırmaksızın insan olarak sohbete girdiğinizde girebilirsiniz. Türkiye'de olsa kan çıkar, tazizci falan derler yani. Sohbet edebiliyorsunuz burada.
hı hı,
O bir. E, sanat anlamında burada yaşayan Türklerin sayısı yaklaşık e, alt jenerasyonlarla beraber altı yüz elli bin olduğu sanılıyor. Resmi rakam henüz yok ortalarda.
hı hı,
Ama geçen açıklanan rakam beş yüz bin alt soyları hariç diye bir rakam çıkmıştı. E, altı yüz elli bin olduğunu varsayıyorlar.
hı hı,
Bu altı yüz elli binin yüzde üçü beyaz yakalı olarak burada ve benim iki bin dokuzdaki, iki bin on dokuzdaki Ankara Anlaşmama başvurduğum sene ben hariç yirmi beş otuz yaş arasında yüz bin kişi başvuruyor buraya. Son yıl kapanıyor diye yaklaşık iki yüz elli bin kişi falan başvurmuş ama çoğu red aldı vesaire, işte e, sahte evraklar vesaire gibi.
hı hı.
Toplamda e, son iki üç yılda gelen bir yüz elli bin kadar bir okumuş beyaz yakalı e, kitle var.
Hı hı.
Onlar sanata gidiyor. Ama eskilerde mesela sohbet ediyorum, e, yine derneklere gidiyorum. Eski insanlarla otuz otuz beş yıldır burada yaşayanlarla konuştuğumda